Makam dünya çapında yaygın bir kültürdür. Çin'in Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi'nden Fas'a kadar toplam on dokuz ülke ve bölgede yaşayan dört yüz milyon insan bu kültürden etkilendi. Xinjiang ise bu bölgelerin en doğusunda bulunuyor. Uygur makamı müzik, edebiyat, dans, drama dahil çeşitli sanat biçimlerini birleştirerek Uygur halkının renkli yaşamını ortaya seriyor. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında kurulan Xinjiang Tiyatrosu Makam Sanatı Topluluğu, Çin'de Uygur makamı sanatı ile ilgili verileri toplayan, araştıran, aktaran ve sahneye koyan tek profesyonel sanat grubu.
五一年，咱们中央 和当时 是叫郑年，呃，领 导派了中央 音乐学院的这个邓中书夫妇为 代表的就 有 一 批音乐 家到新疆来， 进行对木卡姆艺术进 行抢救性的挖掘整理，呃，一直 到最后面的出版。
Makam sanatı Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşundan önce sistematik bir şekilde aktarılmıyordu. Çin hükümeti bin dokuz yüz elli bir yılında Merkez Konservatuvar Müzik Bölümü sanatçılarını Şincan'a gönderdi. Sanatçılar makam sanatını kurtarmak amacıyla ilgili verileri geliştirdi ve toparladı.
呃，由于 这个木卡姆艺术独特的魅力，二零 零五年被联合国教科文 组织评为世 界级的非物质文化遗产。
Makam sanatı topluluğu işte bu sanatı profesyonel gösteriler yoluyla aktarmak amacıyla kuruldu. Uygur makamı iki bin beşte UNESCO tarafından sözlü ve maddi olmayan kültürel miraslar listesine alındı.
那 么这样的一个 传承 保护就摆 在了香港这个呃人民 政府的这个面前。
Usman Ahmet gibi makam sanatçılarının yoğun çalışmalarıyla Çin'de yaşayan Uygurlara ait bu sanat, insanlığın ortak bir kültürel hazinesi haline geldi.
جۇڭگو ھۆكۈمىتىمىز، پارتىيىمىز بولۇپمۇ بىزدەك ئاز سانلىق مىللەتلەرگە ئالاھىدە كۆڭۈل بۆلۈپ، بىزنىڭ مۇشۇنداق ئاز سانلىق مىللەتلەرنىڭكى مەدەنىيىتىنى خەلقئاراغا يۈزلەندۈرۈش، خەلقئاراغا تونۇتۇش، مەدەنىيەت ئالماشتۇرۇش جەھەتتىن بىزنىڭ بولۇپمۇ شىنجاڭدىكى مۇشۇ ئۇيغۇر مۇزىكا مۇقامى شىنجاڭ خەلقىگە ئالاھىدە كۆڭۈل بۆلگەنلىكىدىن بىز مۇشۇ بىزنىڭكى ئون ئىككى مۇقام.
Uygur makamı bugüne kadar yüz yetmişten fazla ülkede sahnelendi. Ben bu ülkelerden yaklaşık yetmişinde sahneye çıktım. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri veya İran ve benzeri. Orta Doğu'daki bazı ülkelerde kendi makam sanatlarına sahip ama Uygur makamı diğer makamlardan çok farklı olarak Uygurlara özgü özellikleri taşıyor. Makam sanatının dünya mirası olarak insanların somut adımlarıyla nesillerce korunması ve aktarılması gerekiyor.
还有那个木卡姆艺术吧，嗯，有些舞蹈跳了以后，他 们就看我跳，他们就是特别喜欢，还有 木卡姆的旋律，呃，完了以后传统的一种，完了以 后给他们介绍，他们就是了解了以后，他们就是更喜欢。
on yıldan uzun süredir makam sanatı topluluğunda çalışıyorum. Uygur olmayan sanatçılar dahil etrafımdaki birçok arkadaşım makam performansımı izledikten sonra bu melodiyi ve gösteriyi beğeniyor. Sık sık onlarla görüşüyorum ve onlara makam sanatını anlatıyorum. Makam sanatının mirasçılarının sayısı eskiden yedi sekiz iken bugün yüzlere yükseldi. Makam sanatını öğrenen ve icra eden sanatçı sayısı da artıyor. Makam sanatının gelişmesinin arkasında Çin hükümetinin geleneksel etnik sanatların korunması ve aktarılmasına verdiği büyük önem ve bunun için harcadığı yoğun çabalar yer alıyor.